Hepinize selamlar. Araba 2019 Toyota CHR 1.2 benzinli bir aracımız var. Bu aracın orijinal aküsünü merak ediyorsanız, böyle bir araca sahipseniz bakın şu şekilde. Bu arada beygirine göre ve birçok şeyine göre çıkan akü değişebilir. Bilginiz olsun, 70 amper EFB tip de çıkabiliyor. Normal bu da çıkabiliyor. Bunun yerine EFB akü takarsanız daha iyi olur. Bilginiz olsun, 60 amper EFB, 70 amper EFB takmanızda fayda var. Bakın burada bir boşluk var çünkü fabrika size bir büyüğünü takmanız için yer bırakıyor. Akü bu şekilde. Önce eksi kutup sökülür. Bilginiz olsun. Bu kutuyu da açmanız gerekiyor. Evet. Burada bir tane on var. İnternetten akü almak hiç mantıklı değil. Pahalı da olsa mutlaka mahallenizdeki esnaftan almanızı tavsiye ediyorum. Ölçümleri, kontrolleri, montajını yapar. Bütün aküler 2 yıl hususi araçlarda 2 yıl garantilidir. Ticari amaçlı kullanıyorsanız kullandığınız aracı 1 yıl garanti verir bütün markalar. Yanlış akü takmaktansa internetten alıp ucuz alıp içinin suyunun akmasındansa, kırılmasındansa, eski göndermeyle uğraşmanızdansa bulunduğunuz yerde almanızda fayda var. Onun haricinde farklı olarak sahte aküler var. Sahte etiketlenmiş, sonradan ikinci el olmasına rağmen ambalajlanmış aküler var. Bunlara da çok çok dikkat edin. Yani fiyata aldanmayın. Böyle tornavidayla alttan kastıra kastıra önce eksi kutubu çıkartabilirsiniz. Şu şekilde artı kutubu çıkartabilirsiniz. Şurada bir bağlantısı var, onu sökersiniz. Bu elyaf sıcaktan ve soğuktan koruyor. Aynı bina mantolaması gibi düşünebilirsiniz. Büyük takarsanız bu yerine sığmaz. O yüzden koli bandıyla etrafından dönmeniz gerekir. Bu şekilde eski akülerin bir depozito bedeli var. Bunları ne yapıyorlar? Eritiyorlar. Yeniden dönüşüme kazandırıyorlar. Ama bazıları da dediğim gibi akünün durumu iyiyse ambalajlayıp sıfır diye satıyor. Bunları piyasada görüyoruz, şahit oluyoruz. Yeni tarihli diyorlar, yalan söylüyorlar, kandırıyorlar, eski tarihli akü takıyorlar. Bir sürü hikaye var. O yüzden internetten akü almayın. Benim tavsiyem bu. Benden de almayın. Bulunduğunuz mahalledeki usta kimse gidin ondan alın. Benim tavsiyem bu açıkçası. Ben İstanbul genelinde yıllardır akü montajı yapıyorum. Girmediğim cadde sokak kalmadı neredeyse. Yaklaşık 17 yıldır bu işi yapıyorum. Ben biraz da akünün haricinde Orçun Bey hizmet satıyorum aslında. Yani sadece akü satmıyorum. Bir yerde kalıyor. Gidiyorum. Montajımı yapıyorum.
Aküler şu anda ortalama kullanıma bağlı olarak değişmekle birlikte 4 sene gidiyor. 3,5-4 sene gidiyor. Eskisi gibi uzun gitmiyor. Aküler şu anda kapalı, bakımsız. Kuru tip akü diyorsunuz. Kuru tip akü yoktur. Bakımsız aküyle karıştırmayın. Aküler bakımsızdır. Kuru tip değildir. Kullanıma bağlı olarak 6 yıl kullanan da var. 3 yıl, 2,5 yıl kullanan da var. Arabayı çok yatırmamanız lazım. Dinamo şarj etmesi lazım. Kaçak olmaması lazım. Marşta sorun olmaması lazım. Kullanıcı hatası varsa zaten garanti dışı kalır. Bilginiz olsun. Arabanızı çok yatırmayın. Düzgün kullanırsanız 3,5-4 sene, en az 4 sene gider aküler. Sabitleme ayağı var. Bunu da böyle takıyoruz. Orçun Bey, çok çok teşekkür ediyorum yardımın için.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Sen olmasan çünkü montajı çekemiyorum. Kafaya takıyorum. Kafaya taksam da bu sefer tam belli olmuyor gene. O yüzden böyle güzel oldu. Teşekkür ediyorum yardımın için tekrar tekrar. Arabanı da güzel günlerde kullan.
Sağ ol.
Akü ayağı, aküyü sabitlemek için sabitleme ayağında sıkıyorsunuz. Garanti belgenizi, fişinizi, faturanızı verip noktadan ayrılıyoruz. Garanti belgesini kaybetmiyorsunuz. Garanti belgesinin başka bir nüshası daha olmuyor çünkü. Seri numarası uyuşması lazım. O garanti belgesiyle internet sitesinden kendilerine ulaşıp bir sıkıntı varsa istediğiniz yetkili servis hangisiyse, hangi il ve ilçedeyseniz oraya gidip yetkili servise arabayı gösterebiliyorsunuz. Bu arada hiçbir markayla reklam anlaşmam, işbirliğim yoktur, bilginiz olsun.